Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yaptınız gençler? Okula mı gidiyorsunuz? Sen bana işaret mi yaptın?
Hayır.
Dur mu dedin? Motoru mu gösterdin?
Evet.
Seviyor musun motoru?
Evet.
Hiç kullanmadın değil mi? Kaç yaşındasın?
11, 12'me gireceğim.
Alacak mısın motor?
Bilmiyorum. Alırım.
Türkiye turuna çıkacak mısın?
Evet.
Gezmek istersin değil mi? Sen kaç yaşındasın?
14.
Sen de okula mı gidiyorsun? 8'e mi gidiyorsun? E böyle sivil mi giyiniyorsunuz okula giderken?
Evet.
E çok rahat.
Çantalarını orada bırakıyorlar.
Okul şurada değil mi? İlkokul yazıyordu aşağıda.
O ilkokul, şuradaki de ortaokul.
Evet. Ortaokul yok.
He.
Yani orada 100, 150.
4. Sınıfa kadar var. Yoktur. 50, 50,
100 yoktur. He.
He.
Kaç öğretmen var?
4, 5,
E sizin orada kaç öğretmen var?
Bizim orada
30 tane.
Çok. Ha.
he.
Görüşürüz. Motor geliyor. Hadi iyi dersler size.
Size de. Abi bir ara gaz yap.
Bunda olmaz ara gaz.
Neden?
Cross motoru.